Merhaba arkadaşlar. Bugün bebeğimle beraber dışarı çıkacağız. Ama önce yemeğimizi yemek lazım. Biz yemeğimizi yedik. Hadi başlayalım. Ay. Tamam. Bitti. Hadi şimdi dışarı çıkıyoruz. Ama önce kıyafetimi giymek lazım. Kıyafet buldum.
Bebeğin elbisesi ne kadar güzelmiş.
<laughs> Sen şu o, sizde der. Tamam mı?
Tamam.
Sen oraya otur.
Bebek dışarı çıkmak için hazır artık. Karnını doyurdu. Kıyafetini değiştirdi. Şimdi gezmeye gidiyor. Bakalım nereye gidecek bebek?
Hava, hava çok güzelmiş. Parka gideceğiz. Parka geldik. Parka geldik biz. Kaydıraklardan yarıştım. Aa, düştü olamaz.
Eyvah, yaralandı mı yoksa bebeğin ayağı? Ya hemen yara bandı yapıştıralım. Kanıyor mu?
Burası tam... Ay, bir şey çıkıyor.
Kıyafeti de çıkıyor bebeğin.
Aa, hemen dedim. Bu saçı herhalde.
Yara bandı istiyor mu acaba? Gerekir mi? Hemen yara bandı almaya gidelim o zaman markete.
Evet.
Enga, enga, enga.
Ağlama ya, ben vereceğiz bebek.
Canı çok yanıyor galiba. Ağlamaya başladı.
Hemen hızlı gidelim.
Hızlı hızlı gidiyoruz markete yara bandı almaya.
Ay.
Eyvah! Bebeğin annesi de düştü. İyi misiniz?
Evet iyiyiz.
Hemen size yara bandı vereyim bir tane. Paranız var mı?
Bye.
İlk önce parayı verin. Ben de size yara bandını vereyim. Verin parayı. Tamamdır. Ben de size şimdi yara bandını vereceğim. Buyurun yara bandınız.
Hoşça kalın. Yine bekleriz.
Tamam.
Inga, inga, inga.
Tamam bebeğini pat yapıştıracağım.
Inga.
Ağlama ağlama.
Çok canım acıyor.
Tamam.
Inga, inga, inga.
Tamam ağlama. Şöyle iyi. İna, ina, ina.
Bebeğin çok canı yanıyor galiba.
İna, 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 ina.
Çok ağlamaya başladı.
İna, ina, ina.
Ah, ah çok canım yanıyor.
Tamam. Ay. Bir şey unuttuk.
Neyi unuttunuz?
Bilmiyorum. Siz patladın ben hemen geliyorum.
Tamam, biz parkta bekliyoruz. Inga, ınga, ınga.
Geliyor bebek.
Eyvah, siz de düştünüz. Hemen kalkın.
Bastırdım ya ama.
Hadi kalkın, tutun elimden. İyi misiniz?
Evet iyi. Peçete, peçetesini toyan almaya hem bir de.
İğne mi vuracaksınız?
Getirdim. Hı? Yok bu toyana. Biliyor mu?
Aa, çok canım yanıyor. Inga, ınga, ınga.
Şurada bir dursun.
Siz hemşire misiniz, doktor musunuz?
Yok ben anneyim ya.
Anne misiniz siz?
Hı?
Bebeğinizi kurtaracaksınız şimdi. Canı yanmayacak artık.
Tamam. Tamam o da.
Artık kıyafetlerimizi giyip eve gidebiliriz.
Ya ama parkta oynamak istiyor bebek ya. Sancakta da sallanmadı.
Ha, tamam.
Bir de çok da halde de binmedi.
Tamam, artık onlara binebilir değil mi? İyileşti.
Hı?
Yarasını sardık çünkü.
Ya ben annem anlattım ya.
Neyi unuttunuz?
Ve ben almaya bebek. Hı.
Karnı mı acıkmış?
Evet.
Hadi siz alıp da gelin, ben bekliyorum bebeği.
Hadi sen değil nereye?
Tamam.
Tarkan gidiyor. Tarkan gidiyor.
Bebeğin şeyi iyileşti. Hadi, hadi hemen gidip gelin çabuk.
Tarkan gidiyor.
Bebeğin karnı da çok acıkmış. Bebek kıyafetlerini giydi. Annesini bekliyor şimdi. Annesi geliyor hemen.
Hadi hemen gelin çabuk.
Düşüyorum ya.
Siz de hep düşüyorsunuz. Hadi acele edin. Karnı çok acıkmış. Siz çok sakar bir annesiniz galiba.
Hayır. Şey, taş var. Öyle düşüyorum bile.
Ha, taş mı var orada?
Evet.
Hmm, peki.
Arkadaşlar şu suya olmuş.
Ne yemeği yaptınız bebeğinize?
Şeftali.
Şeftali mi?
Dedim şeftali var ya.
Evet. Bebek şeftali yiyor.
Bitti. Hadi.
Artık parkta oynayabilir güzelce. Bebek parkta çok eğleniyor.
Zıplayan Tibay.
Hadi artık eve gidelim. Bebeğin uykusu gelmiş. Bebeği uyutalım. Ona ninni söyleyelim. Eve gitmek istemiyor muymuş yoksa?
Hayır.
Ama uyku saati geldi. Uyuması lazım. O zaman arabasında uyutalım bebeği. Arabasında sallayalım.
Evet. Altı bir tane unuttum küçük. İyice şeyi ya.
Tamam, siz uyuma kıyafetini alıp da gelin. Ben bekliyorum burada. Bebek şimdi uyuma kıyafetlerini giyecek.
Geliyorum şimdi.
Bebek şimdi uyuma kıyafetlerini giyip uyuyacak.
Düşüyorum ya.
Hadi annesi hemen kıyafetlerini giydir bebeğin.
Tamam.
Çok uykusu gelmiş. Bugün zaten parkta da yaralandı. Uyusun biraz dinlensin.
Önümde taş duruyor. Oradan bir de geliyor benim yanıma. Düşüyorum hep.
Evet, bu parkın yollarında taşlar var hep.
Çok taşlar var.
Evet, bebeğin kıyafeti hazır. Şimdi arabasına binecek.
Hadi uyu.
Annesi arabasında uyutacak bebeği şimdi.
Ya of, gözüm kalkmıyor ya.
Bebek hadi gözlerini kapat. Siz sallayın. Öyle uyusun, sallamadan uyumaz ki bebek. Ninni de söyleyin bebeğe. Uyusun da büyüsün demediniz. İyi geceler bebek. Tatlı rüyalar.